Adebayor. Adebayor bıraktı. Şimdi Kaysara çevirdi. Moke. Visca aldı. Visca vurmak istedi, vuramadı. Elia vurdu Serkan. Skubic. Visca. Visca gönderdi içeri Ali Turan. Ters bir vuruş. Ters olduğu kadar da çok tehlikeli bir vuruş Ali Turan'dan. Direğe çarpıp dışarı gitti top. Orada Mossoro. Edin Visca en sevdiği toplardan birini aldı. Edin Visca Adebayor'a gönderdi. Muhteşem bir pas. Adebayor şimdi aldı topu. Emmanuel Adebayor ne yapacak? Elia ile oynadı. Elia gitti. Elia bekledi. Kaldırdı. Adebayor. Visca gol! Elia Adebayor Visca! Medipol Başakşehir 1-0 önde.
Harika bir gol attılar.
58. dakika. Pasını verdi Skubic. Skubic yerden oynadı. Musa vurdu, Volkan Babacan. Akıl dolu pas. Musa Volkan. Köşe vuruşu kullanıldı. Karşıladı atlama. Mehdi Bourabia. Mehdi Bourabia orta geliyor. Kafa direkten döndü. Atiker Konyaspor yine yaklaşıyor 1-1'e. Kaptan Emre. Emre geldi. Emre gönderdi, kafa gol! Gol Mahmut 2-0. Emre kesiyor, Mahmut atıyor. Skubic gönderdi içeri. Ön direkte Ömer Ali var. Top ağlara gitti, gol! Volkan Babacan'ın hatası. Konyaspor'un golü. 88. dakika. Skor 2-1. Gökhan İnler. Şimdi Mahmut. Gönderdi topu Elia'ya. Mükemmel pas attı. Elia yerde kaldı Serkan. Cüneyt Çakır geliyor. Cüneyt Çakır kırmızı kartını çıkardı. Ali Turan kırmızı kart. 90+1. Napoleoni'ye gönderdi Moke yanında. Moke ve Napoleoni. Moke. Maç bitti. Kazanan Medipol Başakşehir.